Sonsuz evrende gizemli bir şekilde beliren radyo sinyalleri, bilim adamlarının ve insanların hayal gücünü zorluyor. Peki bu sinyaller gerçekten uzaylılardan mı kaynaklanıyor, yoksa bu gizemi açıklamak için daha fazla bilimsel sır perdesi mi kaldırılmalı? İşte yakın bir zaman önce Tokyo Üniversitesi'nden bir ekip, F R B'lerin sırrını aydınlatmak için çığır açan bir yöntem kullanarak F R B'ler ile güneş patlamaları ve depremler arasındaki benzerlikleri ve farkları inceleyerek ilginç sonuçlara ulaştı. Şaşırtıcı bir şekilde F R B'ler ile güneş patlamaları arasında büyük farklar bulunurken, F R B'ler ile dünyadaki deprem aktivitesi arasında ilginç benzerlikler keşfedildi. Bu durum, F R B'lerin kaynağının nötron yıldızlarının yüzeyindeki yıldız depremleri olabileceği teorisini güçlendirdi. Hızlı radyo patlamaları yani F R B'leri tanıyalım. Hızlı radyo patlamaları yani F R B'ler, bilim dünyasının büyüleyici sırlarından birini barındırıyor. F R B'ler çoğu zaman tekrarlanmayan ve birkaç milisaniye süren güçlü radyo patlamaları olarak tanımlanır. Hızlı radyo patlamaları, adının neden hızlı olarak adlandırıldığı bu fenomenlerin en belirgin özelliğine atıfta bulunur. F R B'ler çok kısa bir süre içinde genellikle sadece birkaç milisaniye kadar süren güçlü radyo sinyalleri olarak gözlemlenirler. Bu son derece kısa süreler F R B'lerin hızlı olarak adlandırılmasına neden olur. İlk olarak iki bin yedi yılında keşfedilen hızlı radyo patlamaları, radyo teleskopları tarafından yakalandıklarında aniden belirdiler ve ardından hızla kayboldular. Bu kısa süre içindeki yoğun enerji salınımı F R B'lerin bu ismi almasına neden oldu. F R B'ler çok hızlı ve çok güçlü sinyallerdir. Saniyede binlerce radyo dalgası patlaması ile gelir ve her biri sadece milisaniyeler sürer, ancak bu süre zarfında güneşimizin bir yılda yaydığı kadar enerjiyi açığa çıkarırlar. F R B'lerin nötron yıldızları ve manyetarlar ile olan ilişkisi. Nötron yıldızları, süpernova patlamalarının kalıntıları olan son derece yoğun ve küçük astronomik nesnelerdir. Bu yıldızlar bir yıldızın çökmesi sonucu oluşur ve milyonlarca güneş kütlesine sahip olabilirler. Ancak sadece birkaç kilometre çapındadırlar. Nötron yıldızları çok güçlü manyetik alanlara sahip olabilirler. Manyetarlar ise nötron yıldızlarının özel bir alt sınıfıdır ve inanılmaz derecede güçlü manyetik alanlara sahiptirler. Manyetarların manyetik alanları dünyanın manyetik alanından milyonlarca kat daha güçlü olabilir. Bu nedenle manyetarlar elektromanyetik radyasyonun ve hızlı radyo patlamalarının olası kaynakları olarak ilgi çekmektedirler. Manyetarların güçlü manyetik alanları çevrelerindeki ortamı etkileyebilir ve hızlı radyo patlamalarının nedeni olabilir. Bu manyetarların dönüş hızının değişmesi veya manyetik alanlarının ani değişiklikleri sonucunda elektromanyetik radyasyonun yayılmasına yol açabilir. Bu manyetik alanlardaki değişiklikler ve yüzeylerindeki hareketler F R B'lerin olası kaynağı olarak değerlendiriliyor. Hızlı radyo patlamalarının dünya dışı yaşam ile olan ilişkisi. F R B'ler uzayda gizemli radyo sinyalleri olarak ilk kez keşfedildiklerinde başta dünyadışı yaşam olmak üzere bir dizi spekülasyona neden oldular.
Bazı bilim insanları F R B'lerin uzaylı iletişim araçları olabileceğini düşünmüşlerdir. Bu nedenle dünyadışı yaşam arayışı, SETI gibi uzaylı yaşam araştırmaları bu konuda çalışmalar yapmaktadır. F R B'ler hala büyük bir bilimsel gizemi temsil ediyor ve bu gizemi çözmek için çalışmalar devam ediyor. Ancak şu ana kadar elde edilen bilgilere dayanarak F R B'lerin doğrudan bir dünyadışı yaşam belirtisi olduğuna dair somut bir kanıt bulunmamaktadır. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayınız. Sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere.